Başkanı Ertuğrul Doğan, 4 yıldızlarına ciddi teklifler olduğunu açıkladı. İsim vermedi. Duyurmadığı planı ise acil satış yerine 100 milyon euro hedefine ulaşarak satış gerçekleştirmek. Christ Inao Oulai, Arseny Batagov, Wagner Pina ve Tim Jabroll-Folcarelli için şu an için toplamda 70 milyon euroyu bulan rakamlar var. %50'ye yakın bir zam gelirse ancak 4'ü de gidebilir. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan, kulübün finansal geleceğini şekillendirecek bir transfer planı üzerinde çalışıyor. Doğan, Avrupa'nın dev kulüplerinin ve Arap Yarımadası'ndan 4 yıldıza ciddi ilgi gösterildiğini açıkladı. İsim vermedi. Planı acil satış yerine 100 milyon euro hedefine ulaşarak satış gerçekleştirmek. Şu anda 4 futbolcumuza ciddi talipler var. Çok ciddi rakamlar ancak şu anda takımın bulunduğu durum itibariyle hocamızla bu konuları konuştuktan sonra karar vereceğiz. Kaynak, Haber Merkezi, 100 milyon euroluk isimler, kulübe yakın kaynaklara göre Trabzonspor şu an itibarıyla 4 oyuncusunu satarak kasasına yaklaşık 70 milyon euro koyabilir. Ancak Başkan Doğan ve yönetimin hedefi, bu 4 oyuncunun değerini toplamda 100 milyon euronun üzerine çıkarmak. Trabzonspor'un transfer pazarında en çok ilgi gören 4 yıldız adayı ve beklentiler şöyle. İşte o servet avcıları, Christ Inao Oulai 25 ila 30 milyon eurolardan bahsediliyor, Ajax başta olmak üzere Premier Lig ve Fransa Lig -1'den teklifler var. 40 milyon euronun üzerine çıkılırsa bir satış gündeme gelecek. Arseny Batagov, menajerlere göre 20 ila 25 milyon euro ödeyecek takımlar hazır. Başta Premier Lig olmak üzere, Bundesliga, Fransa ve İspanya'dan teklifler var. 30 milyon euronun üzerine çıkılsa ancak gidebilir. Wagner Pina 1-0 ila 15 milyon eurola konuşuluyor, Almanya, Fransa ve Arap ülkelerinden teklifler olduğu gündemde. 20 milyon euroyu bulursa gidebilir. Tim Jabroll-Folcarelli, Pina gibi 10 ila 15 milyon eurolardan bahsediliyor. Almanya, İngiltere ve Arap ülkelerden teklifler var, 20 milyon euroyu getirirse ancak vedalaşılır. İki genç YILDIZ gözde, özellikle Oulai ve Batagov için gelen rekor teklifler, Trabzonspor'un genç oyuncu yetiştirme modelinin başarısının kanıtı gibi. Yönetim bu oyuncuların satışında takımın ligdeki hedeflerini göz önünde bulundurarak Fatih Tekke ile ortak karar verecek. Başkan Doğan'ın transfer resti, Türk futbolunda son yılların en yüksek gelir getiren satış operasyonlarından birinin ana hedeflerini anlatıyor.